Coğrafi işaretli ürünlerin üretim hacminin artırılmasını sağlamalıyız.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Prof. Dr. Gülsün Akdemir Evrendilek, Türkiye'nin yeni tip koronavirüs sürecini tarımsal gücü ve potansiyeliyle en sağlıklı şekilde atlatan ülkelerden biri olduğunu söyledi. Bundan sonra meydana gelebilecek salgın, afet ve benzeri durumlar karşısında ülkenin daha refleksli olacağına inandığını ifade eden Evrendilek şöyle konuştu.
20.
Ya evet.
yüzyılda bir virüsün ortaya çıkabileceği ve gerçekten tüm dünyayı etkisi altına alıp bütün üretim hatlarını, hani sadece tarımsal üretim değil, bütün üretim hatlarını ve bütün hayatı durdurabileceğini. Hani önümüzdeki yıllarda başka şeyler de olabilir.
Evet.
Daha ciddi boyutları da olabilir. Dolayısıyla tabii sanayideki üretimin temeli de tarımdaki üretimdir. Yani tarımsal üretiminizi yeterli bir miktarda yapmazsanız sanayi olarak da zaten sıkıntıya düşersiniz. Türkiye olarak yapacağımız şey, bizim topraklarımızda her ürün yetişiyor.
Anadolu sonuçta.
Anadolu'da her ürün yetişiyor. Meyvesinden, sebzesine, çayından, bitkisine her şeyimiz yetişiyor biliyor. Biz zaten belirli tarımsal ürün üretimi yapıldığı coğrafyalar belli. Bu üretimi arttırmalıyız ve gerçekten sağlıklı ürünler üretmeliyiz. Yani Türkiye'nin en büyük şansı çoğu tarımsal ürünün bu ülkede üretiliyor olmasıydı aslında pandemideki.
Evrendilek, pandemi süreciyle coğrafi işaret çalışmalarının önem kazandığını vurgulayarak Türkiye'nin her ilinin kendine özel gıda ürünlerine sahip olduğunu dile getirdi.
Coğrafi işaretli ürünlerin üretim hacminin artırılmasını sağlamalıyız ve ikincisi üretim hacmi artan bu ürünlerin gerçekten hani farklı yörelerdeki ya da farklı coğrafyalardaki, Türkiye özelinde konuşuyoruz, tüketiciye ulaşımının sağlamak zorundayız. Şimdi genellikle coğrafi işaretli ürünlerimiz, işte demin söylemiştik, işte Malatya kayısısı olsun, Antep baklavası olsun, Beypazarı kurusu olsun. Bunlar belirli o coğrafyaya özgü ürünler. Ya mahreç işareti almışlardır, ya menşe işareti almışlardır ya da coğrafi işareti almışlardır. Ama ne olursa olsun genelde Türkiye'deki uygulama hani o ürünün o coğrafyada yetiştirilmesine yönelik. Birkaç peynir ürünleri dışında genelde bu böyle. Dolayısıyla üretildiği coğrafyadan farklı yerlere satışının, dağıtımının ve tüketici ulaşımının sağlanması gerekir.
Türkiye'nin hiçbir ülkede olmayan zenginliğe sahip olduğunu anlatan Evrendilek, bu zenginliğin değerlendirilmesi için herkesin üzerine düşeni yapması gerektiğini belirtti.
Pandemi sürecini biz aslında çoğu ülkeye göre çok daha sağlıklı bir şekilde atlattık. Yani çok çok büyük ülkelerde çok daha büyük sıkıntı oldu. Bizdeki temel sıkıntı ise tarım ürünlerinin dağıtımında bir süre bir problem yaşandı. Yani üreticinin elinde bazı ürünler kaldı. Tüketici bazı ürünlere ulaşmada biraz daha geç ulaştı. Fiyat artışı olarak yansıdı bize tüketiciye. Şimdi buradaki belirli bir açık olduğu ortada. Dolayısıyla coğrafi işaretler özellikle küçük illerde, küçük üreticilere belirli bir fırsat tanıdı. Eğer biz coğrafi işaretli ürünlerin üretim hacmini arttırabilirsek, bu ürünlerin tanıtımını yapabilirsek, Bu ürünlerin tüketiciye ulaşımını, hani gel belki klasik dağıtım ağlarıyla, belki online olarak ya da farklı şekillerde bir dağıtım modeli oluşturabilirsek bence hem bu üretici açısından hem de tüketici açısından avantajlı bir duruma dönüşebilir. Türkiye'de mutlaka hani coğrafi işaretlerin değil sadece tarımsal ürünlerin üreticiden tüketiciye ulaşması konusunda belli aşamada tıkanıklıklar, sıkıntılar yaşanmıştır. Dolayısıyla inşallah böyle bir durum ikinci bir kez yaşanmaz ama ikinci bir kez yaşandığı zaman ülke olarak yapmamız gereken şey şu: biz tarımsal ürünlerimizin üretim hacmini arttırmalıyız. İkincisi, üretim hacmi artmış olan bu ürünlerin tüketiciye ulaşana kadar muhafaza kanallarını ya da muhafazasını sağlayacak altyapıyı oluşturmalı. Çünkü bizim ülkemiz doğusundan batısına birçok, hiçbir ülkede olmadığı kadar zengin bir coğrafi ürüne sahip. Yani bugün bakın her ilin kendine özgü mutlaka meyvesi, sebzesi, tahılı, baklagili ürünü, yani işte süt ürünü, et ürünü, her şeyi var. Dolayısıyla kendi kendine yetebilecek bir durumda ülke. Bunların üretiminin arttırılması, gerekli teşviklerin yapılması, pazarlama ağının genişletilmesi aslında bir daha böyle bir sıkıntı yaşandığı zaman bizim sorunlarımızın çoğunun çözümü demek bence.
Evrendilek, tarımda sağlıklı ve yeterli ürün üretiminin aynı zamanda sanayi içinde önemli yatırım ve altyapı olacağını sözlerine ekledi.
Bugün mesela taze meyve sebzeler çok çabuk bozulan ürünler. Belki tahıl açısından baktığın zaman tahıllar öyle değil ama taze meyve sebzeler mutlaka tüketiciye ulaşana kadar ya da diyelim ki herhangi yine bir pandemi oldu, dağıtım hattında sıkıntılar yaşandı. Bunların muhafazasını sağlayacak işte soğuk hava depoları olabilir, efendim kurutma üniteleri olabilir ya da diğer bir yarı mamul veya mamul haline dönüştürebilecek altyapıların oluşturulması lazım.